Peki sence biz gerçekten neden ayrıldık? Daha doğrusu ben senden gerçekten neden ayrıldım?
Bilmiyorum, hiç anlamadım.
<laughs> Ya bu kadar önemli.
Ben doyamadım klibi çekmeye gittim ya, o, o birazcık.
Emran, sende çok büyük zamanlama hataları var.
Biz bence bak iki...
Sen klip çekmeye gittiğin için ayrıldığımızı düşünmüyorsun herhalde.
Niye ayrıldık biz? Bilmiyorum ki ben de.
Biz klip çekmeye birlikte gidiyorduk ya.
Evet, sen gelmedin sonra.
Tamam, hani klip çekmeye gidiyorsun diye ayrılmadım. Zaten birlikte gidecektik oraya.
Evet, niye gelmedin?
Onun öncesinde ay.
Söylesene, ben niye ayrıldığımızı hala bilmiyorum.
Sen bana doğum gününde falan yaptıklarını hatırlıyor musun? Sana yaptırdığım pastaları, organizasyonları.
Sen doğum gününde senin yakın arkadaşının yaptıklarını hatırlıyor musun?
Benim suçum ne? Ben erkek arkadaşıma pasta yaptırmışım. Yakın arkadaşlarını çağırmışım. Senin suratını hatırlıyor musun bana neler yaptın o gece?
Sırf o yakın arkadaşın yüzündendi. Yoksa ben çok mutlu olmuştum.
Sen mutlu mu olmuştun?
Evet.
Sen mutlu olmuştun o gün.
Olmamış mıydım?
Emirhan, sadece ağlamadın.
Sen benim kalbimi nereden görüyorsun ki?
Ve ve sadece telefona baktın bütün gece.
Hayır, o kadar da değil.
Evet, tam olarak bu kadardı.
Ya her neyse, bunları gerçekten konuşacak mıyız?
Ne konuşacağız? <laughs> Tabii ki bunları konuşacağız. Sanat sepet mi konuşacağız?
Bilmiyorum, ben bayağı sildim yani o yüzden.
Tam ne konuşmak istersin?
Başka bir şeyler.